Arkadaşım bu meşhur pideciye geldik.
Yeni Pazar.
Yenipazar Pidecisi. Dün klibimizde bütün pidelerimizi buradan yedik ve inanılmazdı pideleri.
Çok lezzetliydi.
Giderken mutlaka yani aa kaşarlar, sucuklar.
Aa, merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Hoş geldin.
Sağ olun, hoş
Merhaba,
Hoş geldiniz.
bulduk.
Merhaba.
nasılsınız?
Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba.
Sağ olun siz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Kolay gelsin. Dün inanılmazdı pidelerinizi yedik ekipçe. Ee, bugün tekrar böyle bir yol üstü Şirince'ye gidiyoruz da alıp böyle arabada yemek istedik.
Evet. Bu arada tahinli cevizli tatlı pideniz inanılmaz.
Aa, olaydı. Şu üstü kapalılarda neler var?
Ee, kapalı kavurmalı ya da açık kavurmalı da yapabilirim.
Şimdi bir tane kaşar sucuk yap.
Tamam.
Üstü açık olsun.
Kıymalı yumurtalı söyledin mi? Çok güzel.
Söyleyeyim.
Tamam.
Bir tane kıyma yumurta. Sucuk kaşar kapalı olsun.
Bence açık yapalım. Daha güzel olur.
E yap açık o zaman madem.
O zaman onu öyle yap. Kapalıyı kavurma kaşar yap. Teşekkür ederiz.
Fotoğraf alalım mı? Gel burada hatta pide de yaptırayım sana.
Tabii ki.
Biraz pide yap.